Merhaba arkadaşlar. Bugünüm hoş geldiniz. Bugün biraz yürüyüş yapıyoruz. Ve çiçekleri göstereyim arkadaşlar. Dışarıdan. Bakın. Ee, ismini bilmiyorum bu sarmaşın. Bayağı güzel köklü. Çok güzel sarı sarı. Nasılsınız arkadaşlar bugün? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok iyiyim arkadaşlarım. Bakın bu güzelliklerle sizi karşıladım.
Hadi Aslı kalk ayağa yavaş.
Arkadaşlar bakın. Limon çiçek açmış. Yani yok kış aldanmış, bahar geldi zannediyor arkadaşlar. Bakın şu güzelliği. Evet, limon çok güzel kokuyor yaprağı. Evet, yaprağı çok güzel kokuyor limon. Ve çok tatlı bakın. Küçücük boyuyla. O kadar büyüttüm. Ee, bir çiçek açmadı arkadaşlar. Bakın. Harika. Maşallah. Her tarafı dolu çıtır çıtır. Hava sıcak gittiği için böyle. Kar yağarsa yanma olmaz inşallah, dışarıda çünkü. Maşallah, subhanallah. Bakın arkadaşlar, bahçeye diktiğim kuzey taraftaki bakın parlak Mustafa nasıl mosmor. Bakın bordo rengi olmuş. Sukulent e, giller ailesinden arkadaşlar. Bakın. Rengine bakın arkadaşlar. Çok güzelsin sen. Size de bunu göstermek istedim.
Benim güzellere. Arkadaşlar böyle. Bugün buradan size arka balkondan çekim yapayım. Bakın bu salon sarmaşımın boyuna nasıl coştu. Bakın arkadaşlar. Ee, dışarıdaydı bütün yaz boyunca. İçeri alınca biraz alt yapraklarından döktü ama yukarılara yukarılara coştu gidiyor arkadaşlar. Hedere galiba. Evet, salon sarmaşığı sarı çiçekler açıyor. Bakın çok güzel. Yeşilliği de yetiyor arkadaşlar. Ben yerim olmadığı için buraya aldım. Işık görüyor. Böyle bir ışık görüyor az da olsa. Bakın. Ee, bunu da buraya alıştırdım. Bakın Japon küpelim. Zaten alışana kadar arkadaşlar çiçeklerini, yapraklarını döktü. Tekrar tekrar filizlendi alıştığı için. Yerine alıştı şimdilik. Bakın. Yaprak güzellerim. Parlak Mustafa arkadaşlar. Böyle. Bakın arkadaşlar bu e, sukulentlerimi de bu tarafa aldım. Biraz o tarafta ıslandığı için yeni diktim. Kendine yeni yeni geliyorlar arkadaşlar. Bakın. Düşürdüğüm saksım. Böyle ve dolu dolu. Bu saksıyı da böyle dikmiştim. Kaktüslerimi aralara sıkıştırdım. Bakın. Buradan ışık alıyor en azından. Bu da Crassula Springtime. Evet öyleydi galiba. Kaktüsüm sarı olan. Bakın semper ve bakın arkadaşlar bronzelerim. Bir tanesini aldım. Buradaki aranjmana diktim. Bakın mavi mavi çok güzel görünüyor. Buradaki bebişler harika. Büyümekteler. Ve sarı çiçekli güzel kız. Buraya alalı daha çok coştu. Bakın arkadaşlarım. Çok güzel coştu. Aşağı doğru sarktı. Yakut kolye. Dışarıdan da çok güzel görünüyor. Bakın bu aranjmanın Bakın tombul olan baldi köklenmiştir inşallah. Şu, şu küçücük. Bakın arkadaşlar yapraktaki nasıl renklenmiş. Yanındaki de öyle. Bakın. Bu da grileşti. Bakın tombul tombul. Fred. Bunlar da bronze arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bu da bronze kahverengi olan. Siyah olan sukulentim. Ve çok tatlılar. Bakın tüylü olanın yapraktan yaprağı biraz gitmiş arkadaşlar. Onu alayım. Nasıl güzel renklendiler. Ama buraya bir su gelmiş galiba. Onu biraz temizleyeceğim. Letizya. İşte arkadaşlar bu saksıyı yeni dikmiştim. Durum böyle. İçeriden de göstereyim arkadaşlarım. Çok güzel, harika oldular. Bunlar da burada köklendiler. Bakın. Böyle. Öbür sukulentlerimi de göstereyim. Buradakini de göstereyim arkadaşlar. Buradakine vermiştim. Bakın muz suyu. Durumlarımız nasıl bakalım. Bakın şuradan bir yaprak diktiğime bakar mısınız? Şu böyle kristal gibi olan, böyle kristal duruyor bakın arkadaşlar. Ve güzel kivim. Bu sefer bebeklerini almadım arkadaşlarım. Dolu her tarafında. Bakın. Ve çiçeklenmesi. Ay ben seni yerim. Her tarafı bebek dolu. Bakın arkadaşlarım. Ve bu güzeli. Bunun çiçeğini bu sene daha çok seviyorum. Çünkü daha çok gösterişli olmuş. Allah Allah. Ya da hani mesela her yere tazeledim diktiğim için. Ee, aynı saksıda olduğu zaman bu kadar gösterişli değil arkadaşlar. Hani bir seneyi geçip iki senedir bir, bir sak aynı saksıdaysa bu kadar gösterişli olmuyor. Bakın nasıl iri iri şuradan dalları vermiş, böyle koparmalık gibi. Bakın nasıl gösterişli, büyük büyük görünüyor. Ee, sukulentlerimin içinde arkadaşlarım. Bakın baldime.
Yani e, gördükçe bütün arkadaşlarım, izleyen arkadaşlarım gerçekten insanın hoşuna gidiyor. Bu sukulentleri izledikçe alası geliyor. Ben de böyle e, başladım. Yani bir kere eve aldım arkadaşlar, bunlara doyulmuyor gerçekten. Çok seviyorsunuz. Her türünü edinmek istiyorsunuz. Bakın buradan izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. E, tavsiye ederim yani. Böyle zahmetsiz aslında bunlar. Zahmetsiz çiçekler arkadaşlarım. Gösterişiyle sizi mutlu ediyor zaten. Bakın buradaki graptumun haline. Bakın şuradakine. Yani bu saksıyı bozmak istemiyorum. Çok gösterişli ve güzel duruyor. Bakın. Böyle arkadaşlarım. Şu gri'nin güzelliğine. Bakın bu da Fred. Fred olan. Bu da nasıl buradan bebeklenmiş bakın. Arkadaşlarım. Ve buradaki güzellerim. Bakın. Bu nasıl güzelleşmiş, kendine gelmiş. Buna da verdim arkadaşlarım. Yani size de göstermiş oluyorum. Bakın. Letiziye'nin güzelliğine. Şu yapraktan bebeğe bakın arkadaşlarım. Bakın bunları da diktim. Bunların e, üstlerini almaya kıyamadım ama alacağım arkadaşlar. Biraz soğusun. Kıyamadım. Çok güzel görünüyorlar çünkü. Bakın arkadaşlar, Letisyam kızarmaya başlamış. Ee, bu cam arasına koydum ama yine de çok güzel kızarmış. Batı tarafında çok güzel olmuş arkadaşlarım. Bakın baldilerim. Bu baldi de çok güzel. Bu pembeline pembe baldi bu. Bir de tombul olan baldim var o türden. Çok seviyorum. Bakın nasıl güzel renklenmiş. Rengine bakın arkadaşlar. Aslında bu cam var arasında, nasıl oldu bilmiyorum. Soğuğu güzel yemiş galiba burada batı tarafında. Ya da türünden dolayı. Bakın alırken zaten demişlerdi bunun pembe oluşunu. Bakın gerçekten pembe oluşuyor. Yeşilini de göstereyim ışık alanını.
İlk gösterdiğimde tombul baldim türü, yani sarı oluyor arkadaşlar. Bu pembe. Bu kristal olan, onun bebeğini gösterdim az önce. Bakın yakutlarıma ve jelibonlarım kahverengi olan. Bakın bu da aynı, bunun bebeği nasıl pembe. Bakın bu çilli ve kahverengi, pembe değil. Bakın yeşilli. Çok güzel grimsi bir şey yani, bu pembe olmamış arkadaşlar. Aynı tür değil çünkü bu baldi başka. Bakın bebeğine. Bakın. Çok güzel ya. Bayılıyorum bunlara. Yani gerçekten e, tavsiye ederim almanızı. Böyle arkadaşlarım. Biraz göstermiş oldum size. Bakın sardunyalarıma. Yazın bunlar bol verim verecek, açacak inşallah. Bakın kalanşomu, e, yapraklarını temizledim kalanşom. Nasıl güzel kendine geldi. Turuncu olan yeniden filizler vermeye başladı. Biraz hastalık geçirdik. Güneş görmediği için arkadaşlar. Güneş görürse hastalık sorunumuz olmuyor. Tabii ki bütün çiçeklerin güneşe ihtiyacı var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Abone olursanız çok sevinirim. Destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirim zilleri açarsanız bana destek olmuş olursunuz. Aboneliklerimiz ücretsiz. Hoşça kalın.